Hıdır Aleyhisselam e, denizde. İlyas'la Hadır, Hıdrellez diyorlar. Hıdrellez, yani Hadır'la İlyas'ı da işte Ellez yapmışlar. Bu millet biliyorsunuz her şeyi değiştiriyor. Hıdrellez. Yani Hadır'la İlyas Aleyhisselam'ın birleşme günü. Onlar zaten her sene hacda buluşuyorlar. E, hacdan sonra e, Mina'da kurban kesildikten sonra birbirini tıraş ediyorlar. O onu ihramdan çıkarıyor, o onu ihramdan çıkarıyor. Zemzem'den de bir, bir yudum içiyorlar. Bir yudum içiyorlar, bir daha seneye kadar su ihtiyacı olmuyor. İlyas Aleyhisselam şeylerde duruyor. O da hayatta. İlyas Aleyhisselam e, ekseri çöllerde. Yani dolu çöl var biliyorsunuz. Sina çölleri var. Suudi Arabistan'da ne çöller var. Mekke Medine yollarında ne çöller var. İlyas Aleyhisselam oralarda. Görenler var. Zaten rivayetleri söylüyoruz ya, İlyas olduğunu anladım diyor. Gitti dua öğrendi. Ben dua. Ezkarda yazdım işte. Ya gâfiran zembi duasını ondan öğrendi mesela. Ee, o okuyordu, duydu. Baktım dedi bu İlyas Aleyhisselam olabilir. Gitti yanına. Zaten İlyas Aleyhisselam'a sordu ya. İmam Suyuti de alıyor bunu El-Havili Fetavada. Senetli isnatlı yani. Dedi ki şimdi kırklardan nerede kimler var? İlyas Aleyhisselam hepsini söyledi. İlyas Aleyhisselam hayatta. İşte Hıdrellez diyor. Onların buluştuğu mesele. Ee, İlyas, e, Hadır Aleyhisselam denizde. Yani Hadır Aleyhisselam dünyada gezer eder ama meskeni deniz. Haşa adada mı değil mi? Deniz. Hadır Aleyhisselam denizden gelir hep. İlyas Aleyhisselam şey, Bediv'de, çölde olur. Onun için Hızır Aleyhisselam'ın da burada istisnası yine yeryüzünde değil. Yani meskeni, ikameti yeryüzünde değil.